Şirketlerin bünyelerinde çok sayıda önemli kilit görevler var. Bu kilit görevlerden bir tanesi de şirketlerin dış ticaretlerine yön veren kurumlar ve o kurumların başındaki kişiler. O kurumların başındaki kişiler bir araya geldiler. Şirketlerin dış ticaretine yön vermek üzere bir dernek kurdular. Bu dernek çatısı altında şu anda faaliyet gösteriyorlar. Ekim ayında kuruldu yeni, henüz daha bebek çağında bir dernek ama bu dernek şu anda yüzün üzerinde üye kazanmış durumda. Dış Yönder, kısa adıyla Dış Yönder Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Hakan Çınar bizimle birlikte. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Önce hayırlı olsun diyelim derneğinize. Böyle bir derneğe ihtiyaç vardı. Yani bu ve benzeri dernekler olduğunu biliyoruz ama sizinki çok böyle spesifik bir dernek. Önce e, derneğin kuruluş amacı, yola çıkış hikayesi, nasıl başladınız, nasıl e, geldiniz, şu an geldiğiniz nokta ne durumda? E, bu kadar kısa zamanda yüz üyeyi kaydetmek önemli. Hedef ne, e, ne yapacaksınız, nasıl bir e, bütünsellik içinde hareket ediyorsunuz?
Biz pandemiye doğduk diyoruz. <laughs> Pandemiye doğan bir derneğiz. E, pandeminin içerisinde olmak da tabii aslında işi hem zorlaştırıyor derneği bu anlamda bir yönetmek açısından, öbür taraftan da dijital dünyayı çok iyi kullandığımız için de bir yandan da bize hız kattı aslında. Onu da itiraf etmem lazım.
Tabii.
E, dış ticaretle ilgili Türkiye'de çeşitli sivil toplum örgütleri var tabii ki, hepsini saygıyla takip ediyoruz ama genelde patronlar mertebesinde bu sivil toplum örgütleri, asıl işi yapan, operasyonu yöneten teknokratlardan oluşan bir sivil toplum örgütü yok. Üstelik bizim yapımız Ali Bey, e, sadece ithalat ve ihracat yapan firmaların dış ticaret yöneticilerinden de oluşmuyor.
Değil.
Gümrük müşavirliği, biz de işte gümrük müşavirlik şirketiyiz aynı zamanda, e, ben de öyle bir şirketin ortağıyım. Yanı sıra işte lojistik şirketleri, efendim işte gümrük ticaret bölge müdürleri, e, avukatlar gibi sigorta şirketleri, evet evet öyle ve gözetim şirketleri bile var.
Hatta hatta lobi şirketleri. Evet.
Yani bunların genel müdürleri ya da yöneticileri, ilgili yöneticileri var. E, o yüzden renkli ve e, çok katılımlı bir sivil toplum örgütü olduk. Zaten çok büyütelim, sayımız binler olsun gibi bir hedefle yola çıkmadık. E, de, değer katacak kişiler.
Olamaz da zaten. O kadar çok insan yok çünkü. Evet.
Evet, yani buna da gerek de yok. Yani sonuçta değer katacak e, insanların olması önemli. İçimizde de bu tarzda çok insan var. Dolayısıyla da e, kısa süre içerisinde iyi şeyler yaptık. Amacımız ne? Sahanın aslında, yani teknik insanların dış ticaretin önünü açmak Türkiye'nin hedefi ve Türkiye'yi geliştirmek istiyoruz bu konuda. İhracatı arttırmak istiyoruz. Hepimiz dış ticaret fazlası veren bir ülke olmayı hayal ediyoruz.
Tabii.
Umarım ömrümüz buna yeter. Ve bunun için de dış ticaretin tüm taşlarının doğru bir şekilde yerine oturması ve işlemesi lazım. Yani sadece biz işte ihracatı çok arttırmak istiyoruz, buna göre ithalatı kısmak istiyoruz, vergiler koymak istiyoruz gibi ifadeler yetmiyor. Sahadaki tüm aksaklıkları, sahadaki iyileştirmeleri, nelere gereksinim olduğunu yine sahadakiler iyi bilirler. Yani mutfaktaki insanlar iyi bilirler. Dolayısıyla mutfakta olan insanlar olarak biz bir araya geldik. Benim bu fikrim yaklaşık iki buçuk üç senedir vardı aslında. Adımı atmam için biraz zaman vardı. Adım atmak üzere konuştuğumuz arkadaşlarım da başta ortağım olmak üzere hep beraber bir yol aldık.
E, bugün de çok iyi bir noktaya geldik açıkçası. E, bunu yaparken tabii biz e, bu anlamda mutlaka kamuyla çok iyi ilişki kurmamız gerekiyordu.
Tabii.
E, herkes destek oldu. Ticaret Bakan Yardımcılarımızı sürekli olarak ziyaret ediyoruz ve onlarla zaten mütalalar yapıyoruz. Onun yanı sıra işte tim başkanımızdan T S başkanımıza varıncaya kadar hepsiyle sürekli bir araya geliyoruz. Bunları tabii online olarak artık şu son dönemde yapıyoruz ama Ticaret Bakanlığı'nda bakan yardımcılarımızla fiilen görüşüyoruz.
Evet.
Ve onların da bu anlamda e, bizi desteklediklerini çok net rahatlıkla söyleyebilirim ve her türlü kendilerine biz de hazırladığımız raporları sunuyoruz. Ee, çalışma gruplarımız var bünyemizde. İthalat, ihracat, lojistik gibi başlıklarda, Y S gibi başlıklarda ve e, bütün işin aslında di, dinamiğini oluşturan noktalarda çok ciddi tespitler yapıyoruz. Hatta bu bir, bir tespit çalışması yaptık. elli beş maddelik bir rapor hazırladık. Bu raporu Sayın Bakanımız da dahil olmak üzere Bakan Yardımcılarımızı olur tabii.
Bunu da bir özetleyin isterseniz yeri gelmişken.
elli beş maddelik bir rapor hazırladık.
Evet.
Çalışma gruplarımız. Orada üç çalışma grubuyla çalıştık. İthalat, ihracat ve lojistik diye ayırdık. İthalat, ihracatın altında zaten gümrük uygulamaları da vardı. Özellikle Covid sürecindeki dijitalleşme gümrük kapılarında, biliyorsunuz aslında Covid sürecinde hepimiz çok panik olduk pandemi döneminde ama öte taraftan ticaret hiç durmadı.
Tabii.
Uluslararası ticaret de hiç durmadı. Türkiye'nin zaten ihracatta bu sene hala oldukça iyi bir rakam yakalamasının temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Ticaretin seyrini hiç yitirmeden devam etmesi. E, bu anlamda tabii sadece ülkemizin değil, aslında bizim ticaret yaptığımız diğer ülkelerin pozisyonu da çok önemli. Tek başınıza siz bir şey almanız bir, bir şey ifade etmiyor yani sonuçta.
Evet.
Sınır kapıları da bunun bir parçası, nakliyeciler, e, efendim söyleyeyim, gümrük idareleri, herkes bir bütün içerisinde ticareti durdurmamak için ciddi çabalar harcadı. Bu esnada da tabii dijitalleşmenin aslında bizim yaşamımızda çok da zor işlenebilecek, uygulanabilecek bir kavram olmadığını hep beraber gördük. E, bu anlamda bürokratlarımız da gördüler ve oradan biz yola çıkarak bir takım e, çıktılar oluşturduk. Dedik ki kısa vadede yapılabilecek, iyileştirilebilecek olan planlar, bir de uzun vadede e, bizim mevzuatımıza yerleşmesi gereken tespitlerimiz diye çok ciddi çalışmalar yaptık. Bunun tabii alt başlıkları uzun. Yani lojistik tarafında da alt başlıkları çok, ithalat tarafında da çok ama ihracat tarafında da çok. Yani özellikle kağıdın az, hayatımızda azaldığı, dijitalleşmenin daha çok arttığı, muayenelerin, fiziki muayenelerin biraz daha azalarak insan faktörünün öne çıktığı, güvenin ama sonradan kontrol ve denetimlerin daha fazla ön plana çıktığı, e, ikili ülkeler anlaş, ikili ülke anlaşmalarında, serbest ticaret anlaşmalarında Türkiye'nin daha fazla ivme kat edebileceği noktaların e, yine ön plana çıkartıldığı bir rapor hazırladık. Bunların içerisinde dediğim gibi ağırlığımız dijitalleşme ve dijitalleşmenin yaşamı kolaylaştıran, e, sahada kaybedilen fuzuli zamanların bizim dış ticaretimizi pahalılaştırdığı, maliyetleri arttırdığı ve zaman kaybettirdiği, bunun da uluslararası ticarette rekabetçi olmaya bizi bu anlamda olmaktan uzaklaştırdığı yönündeydi raporumuz. Tabii biz bunları sunduk. Bakan yardımcılarımızla e, saatlerce oturduk, istişare ettik birlikte. Onlar da bize zaman ayırdılar. E, bazıları tabii bunların hayata geçti. Bazıları uzun vadede gündeme alındı. Ama biz bir en azından E, arı kovanında bir çomak soktuk açık söylemek gerekirse. Epey bir ses getirdik bu manada. İşte geçtiğimiz yaklaşık bir, e, bir, bir buçuk ay önce yeni bir uygulama giriyordu mesela yürürlüğe. İşte özellikle tekstil, deri ve ayakkabıda TAREKS uygulamaları diye ürün güvenliği ile ilgili çok özetle e, bahsedebilirim ki. Konuyu çok enine boyuna İTKİB Başkanımız ve e, Birleşik Markalar Derneği Başkanımız yine e, birlikte olmak üzere biz dış yönler olarak organize ettik. Onları davet ettik, bir program yaptık. E, elektronik ortamda, online ortamda e, çok ses getirdik. Ertesi gün bütün basında e, yer aldı.
Yer aldı.
Hem de tam sayfa manşetten yer aldı.
Evet, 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 takip ettim ben de. Evet.
Ben hatta geçen Ankara'ya gittim, Ürün Güvenliği Genel Müdürümüzle ziyaret ettim. Orada da konuştuk. Hocam dedi, sizin dedi haberiniz bizi etkiledi ve oradan yola çıkıldı. Bir takım revizyonlar yapıldı. Biraz ötelendi mevzuat, tekrar masaya yatırılmak üzere. Bunlar bizi sevindiriyor. Ama hep amacımız, yani en büyük özelliğimiz şöyle bağlayabilirim Ali Bey, en büyük özelliğimiz tek bir e, sektöre ya da tek bir paydaşa göre biz pozisyon almıyoruz. Dış ticareti bütünsel olarak, yani aynı masada bazen farklı fikirlerde olan bir gümrük müşaviriyle hepsi, sigortacısından işte gözetim şirketine varıncaya kadar herkes var masada.
Dış ticaretin kaç faktörü varsa hepsi üzerinde çalışıyorsun.
İhracatçı birliklerinde çalışan arkadaşlarımız bile var, uzman arkadaşlarımız veya yönetici arkadaşlarımız, onlar da üyelerimiz. Her ticaret odasından var keza. Ee, onlarla oturuyoruz, her şeyi birlikte istişare ediyoruz. Bu arada üniversitelerle işbirliği yapmaya başladık. İstanbul Ticaret Üniversitesi ile bir protokol imzaladık.
Çok güzel.
Onlarla çok ciddi işbirliği yapıyor olacağız ve Kocaeli Üniversitesi ile bir işbirliği protokolü imzaladık. Her ikisiyle de e, ticarete ve dış ticarete nitelikli insan kazandırma, daha bilinçli ve daha nitelikli iş gücü yaratma anlamında da çok güzel bir e, adım attık açıkçası.
Evet.
Bunları çok kısa süre içinde yaptık.
Organize, organize sanayi bölgeleriyle de benzeri bir işbirliğiniz olacak mı teknoloji kentleriyle ilgili, teknokentlerle?
Olacak. Yönetim kurulu üyelerimizden bir tanesi zaten Günay Güneş, e, Organize Sanayi Bölgelerinin o konfederasyonun da aslında yönetim kurulu üyesi.
Evet.
Dolayısıyla organize sanayi bölgeleriyle de böyle bir işbirliğini şu anda düşünüyoruz, hazırlıyoruz açıkçası. Biraz bizi kendimizi de hazırlamamız gerekiyor. Dediğim gibi dijitallik bazı hareketlerinizi, kabiliyetlerinizi kısıtlıyor. Dolayısıyla biraz oraları e, aşmamız lazım. Ama o da hedeflerimiz arasında var. TİM de bize bu anlamda kapısını açtı. TİM'de düzenlediğimiz pandemiden önce bir konferans vardı. Orada da çok geniş katılımlı bir konferans yaptık. Dolayısıyla TİM'le de belli bir takım işbirlikleri yürütüyoruz Türkiye İhracatçılar Meclisi ile de. Ama dediğim gibi başkanımızla yaptığımız toplantıda da konuştuk. Dedik ki biz yalnız sadece ihracatı değil, biz dış ticareti komple ele alıyoruz.
Tabii.
Çünkü ihracat ithalatsız olmaz. Yani biz hep ihracat, e, yaşasın ihracat deyip ithalatı yok kabul ederek ya da ithalatı tükaka yaparak bir yere varamayız. Bunu ben her e, noktada dile getirmeye çalışıyorum ben ve arkadaşlarım.
Belli alanlarda bağımlıyız bir defa. Tabii.
Evet, tabii ki. Ha, amacımız ve hedefimiz Türkiye'nin katma değerli ürün üreten, sanayisi gelişmiş ve dolayısıyla da zaten ihracatı bu şekilde hamle yapmış bir ülke olmak. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu geçişi yaparken kademe kademe ve e, üretimi destekleyecek tarzdaki ithalatları engellemeden ve zorlaştırmadan yapmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde zor anlar yaşarız.
Evet.
Ki zaten iki bin yirminin sonlarında da bunun etkilerini gördük.
Bir kitap var önünüzde.
Size getirdim kitabımı ama
O kitapla ilgili de birkaç cümle ederseniz sonra kitabı alacağım sizden.
peki bunu zaten size ben imzaladım vakit kaybetmem adına. Bu benim kendi kitabım, Dış Ticaretçinin El Kitabı diye. Dış ticaretçilere bir el kitabı hazırladım ama bunun kaynağı Benim yine İhracatçılar Meclisi için yaptığım bir e, İngiltere'deki bir Avrupa Birliği yayınını Türkiye'ye e, adaptasyonunu yapmıştım ben. E, onun beş sene sonraki telifini alınca e, bir özetini yaptım aslında. Benim de içinde katkılarım var ama dış ticaretçiler için güzel bir kaynak olduğunu da düşünüyorum. Ben size hediye etmek için getirmişim ama yayına e, denk geldi.
Güzel.
Yayında vermiş olayım.
Şimdi e, Türkiye biliyorsunuz e, seksenli yılların başına kadar aslında ihracat konusunda çok e, yeni bir ülkeydi ve ihracat konusunda çok deneyimi olan bir ülke değildi.
Evet.
seksenli yılların başından itibaren işte RAM Dış Ticaret'in kurulması ve oradan başlayarak diğer şirketlerin de bünyesinde bir tane dış ticaret şirketinin kurulmasıyla başlayan bir süreç ortaya çıktı. Devlet Planlama Teşkilatı buna öncülük etti, Hazine öncülük etti. Pek çok kuruluşun bir araya gelmesi, Odalar Birliği'nin o zamanki işte kuruluş yapısı da buna çok elverişliydi. seksenli yıllardan doksanlı yıllara kadar böyle gitti. doksanlı yıllardan iki binli yıllara kadar da biz ihracatı öğrendik büyük şirketler nezdinde. Küçük şirketler dediğimiz KOBİ'ler, küçük ve orta ölçekli işletmeler iki binli yıllardan sonra ihracat potasına girmeye başladılar.
Çok doğru.
Ama henüz Hakan Bey bana göre Türkiye'de KOBİ'lerin daha yeterince ihracat yeteneği kazanabildiğini düşünmüyorum. KOBİ'ler iç piyasaya bir şeyler üretmek, iç piyasadan geçinmek, iç piyasaya satış yapmak, iç piyasayı e, tedariğinde e, rol almak üzere e, kendilerini konumlandırmış durumdalar. Acaba KOBİ'lerle ilgili ne yapmak lazım? Mesela yani geldiğimiz noktada, çünkü KOBİ'ler eğer ayağa kaldırılabilirse ihracat konusunda işte Türkiye ekonomisinin yüzde doksan beşi. Dolayısıyla çok büyük bir güç olarak e, arkamızda duruyor diyebilir miyiz?
Çok doğru, çok doğru bir tespit. Türkiye'deki firmaların oranına baktığımızda siz de çok iyi biliyorsunuz aslında yüzde doksan küsurlu oranlarda KOBİ var. Tabii bunların içerisinde hepsinin ihracat yapma potansiyeli yok.
Tabii.
E, esnaf diye adlandırdığımız kesimi belki e, ayırmak lazım ama üretim yapan KOBİ düzeyimiz çok yüksek.
Bunun dışında tutmak lazım.
Yani sizin söylediğiniz noktada Avrupa Birliği ile kıyasladığımızda ki benim doktora konum uzmanlığım Avrupa Birliği'dir. Hep kıyaslama yapıyorum açıkçası iyi örnek almak adına. Ee, Avrupa Birliği ile bile kıyasladığımızda bizdeki KOBİ düzeyi, üretim sektörü anlamında KOBİ düzeyi çok yüksek. Şimdi bu da demektir ki uyuyan bir dev var orada.
Evet.
Büyük bir potansiyel var ama ihracattan o kadar korkuyorlar ki, öylesine endişeliler ki, yani aslında biz de onları biraz korkutuyoruz, bizde de hata var.
Ya. İşte sizin derneğiniz bu iş için e, biçilmiş kaftan aslında. Evet.
Evet, evet, evet. Daha bugün ben bir kuru yemişçiyi, bakın bir kuru yemiş toptancısı firmayı ihracata teşvik ettim ve ihracata başlıyorlar.
Harika.
E, fikir almak için geldiler, konuştuk.
İlk defa yapacaklar.
İlk defa yapacaklar. Kosova'ya yapacaklar hatta. E, cesaretlendirdim. Belki izliyor da olabilirler bizi şu anda. Hakikaten bir niyetleri vardı ama niyeti reale dönüştürmek için çok korkuyorlardı. Dedim ki onlara, korkmanıza hiç gerek yok. Müşteri buldunuz. Müşteri bulmak da zor değil. O ayrı bir konu. Onun sırrı bu kitapta var.
Gerekirse müşteriyi de buluruz diyorsunuz ya da bulunabilir.
O bulunabilir.
Evet.
Çok potansiyel var.
Evet.
Ee, Ali Bey, hele ki şu anda baktığımızda bu online dünyada bu artık çok daha kolay. Ve bir sürü mecra var bununla ilgili.
Tabii. Tabii.
Bu mecraları iyi değerlendirmek lazım.
Paranızı garanti altına alın diyorum. Siz bunu öğrenin. Gerisi kolay. Yani alacağınızı garanti altına almaya çalışın. Bu konudaki yöntemleri doğru kullanın. Yani güvenmeyin ya adam çok düzgün bir adamdı, iyi bir insandı deyip maalesef ihracat yapıp gol yiyenler var. Parasını <laughs> tahsil edemeyenler var.
Doğru.
Biraz e, çok siz böyle konuyu e, özetletince ben de biraz indirgedim açıkçası. KOBİ'lerin anlaması için.
Yo, yo, buraya da girmek istiyordum. Mesela e, akreditif açılabilen ülkelerle iş yapmak değil mi? Oradaki kural.
Büyük fayda.
Evet.
Yapamıyorsanız peşin transfer, peşin ithalat yapın, peşin ihracat yapın.
Tabii.
Yani parayı tahsilat kısmında kendinizi riske etmeyin. Çok akıllı hareket edin. Çünkü hiç kimsenin bugün kaptıracak bir parası yok şu ekonomide.
Tabii.
Dolayısıyla bu çerçevede onun dışında teknik boyutu bu işin hiç de zor değil. Son derece kolay. Devletimiz zaten bu konuda çok e, açıkçası itiyor. Her şeyi yapmaya gayret ediyor. İhracat yapması için firmaları bu anlamda gerçekten de itekliyor. Zor bir tarafı yok. Gümrük operasyonları açısından da ihracatımız son derece kolay. İthalat için çok aynı şeyi söyleyemem ama ihracat için bunu söyleyebilirim ki gümrük operasyonlarımız da orada oldukça kolay ve ihracatçıyı teşvik eder tarzda.
Evet.
Müşteri bulmak da bugün çok zor değil. Ama tabii KOBİ'ler buna bir cesaret etmeli. Kararına e, bunun varmalılar. Niyetini bir an önce aslında oluşturmalılar. Müşteri de bulunabiliyor, fuarlar veyahut da dijital fuarlar, ihracatçı birliklerinin yaptığı organizasyonlar, sanayi odalarının yaptığı organizasyonlar, ticaret odaları birçok aslında tarafla buluşturuyor. Hele ki pandemi sonrası Türkiye'nin bu anlamda çok daha fazla önünde fırsat var. Bakın üretici olmanın e, temel aslında ögesi insan gücü, iş gücü.
Doğru.
Biz iş gücü konusunda iyi bir birikime sahibiz, genç bir nüfusa sahibiz, dinamik nüfusumuz var. Onun ötesinde sanayi geçmişi, sizin söylediğiniz gibi, tespitinizdeki gibi sonuçta bizim KOBİ'lerimiz bu konuda zaten iyi bir üretim gücüne sahip ve bir üretim geçmişimiz var. Hepsi kendi ölçeğinde oldukça usta, başarılı. Bundan sonra artık o helvayı karıştıracak bir, bir şeye ihtiyaç var, bir kola ihtiyaç var.
Tabii. Küçük, küçük rötuşlara ihtiyaç var. O kadar.
Evet, kesinlikle öyle. Biraz cesaret etmeliler. İhracat yapmak hiç, bir kere teknik açıdan hiç korkmasınlar. Hiç zor değil. Bizimle her türlü temas edebilirler. İhracatçılar birlikleriyle. Ticaret Bakanlığı'nın sitesinde çok net anlatıyor bunları. Çok rahatlıkla yapabilirler. Ama onun ötesinde dediğim gibi müşteri bulma tarafındaki potansiyeli de kullandıktan sonra hiç de zor değil aslında. Ama bunu mutlaka yapmalılar. Şu örneği veriyorum ben Ali Bey. Türkiye seksen milyon, dünya sekiz milyar. Çok kabaca.
Evet.
Yani yüz katı. Şimdi niye sen yüzde biriyle yetiniyorsun sadece?
Tabii.
Neden dışarıdaki doksan dokuzu yok kabul ediyorsun? Yani dolayısıyla pazarını doksan dokuz kat, yüz kat arttırma şansın var. Bunu mutlaka e, gündemine almalı firmalar. Ama ciddi yapmalılar bu işi. Yani ciddiye alarak yapmalılar daha doğrusu.
Evet. Peki e, KOBİ'leri yani küçük orta ölçekli işletmeleri e, bu yani bugüne kadar e, kendi başlarına yapmaya çalışıyorlardı. Bunu bir program çerçevesinde Sizin derneğiniz, İhracatçı Birlikleri, TİM, e, Odalar Birliği bir araya gelerek bir program çerçevesinde ele almayı düşünüyor musunuz? Yani bu bir uzun vadeli projeksiyonun sonucu olarak bize çok önemli getiri sağlayabilir diye düşünüyorum.
Elbette tabii bu başta e, bir hükümet politikası olmak zorunda.
Elbette, tabii.
Ticaret Bakanlığımızın sonuçta bu bir misyonu e, temelde, TİM'in bir misyonu. Dolayısıyla öncelikle tabii ki onların misyonu ama biz de burada tabii ki rol almak istiyoruz. Zaten üniversite işbirliklerimizin bile temel sebebi bu aslında. Bununla ilgili uluslararası rekabetin geliştirilmesi programı yapıyorlar odalar ve birlikler. URGE dediğimiz kısa adı. Yani aslında peşine takılabilecekleri programlar var. Ee, burada en azından bunun anonsunu yapmış olalım. Ticaret odaları, kümelenme çalışmalarıdır bunlar. Ticaret odaları, sanayi odaları, ihracatçı birlikleri özellikle bunların hepsinin bu URGE programı yapma yetkisi var. Yani kümelenmeyle şirketleri ihracata bir şekilde hazırlamak aslında.
Tarım Kredi Kooperatifleri de bunun içinde mi acaba?
Tabii ki tabii tabii kooperatifler de yapabiliyorlar aynısını.
Güzel, peki. Tamam.
Belediyeler dahi hatta bu konuda aslında ön alabiliyorlar. Yeter ki URGE projesi yapıp rekabetçi, uluslararası rekabetin geliştirilmesi anlamında ihracatta bir kümelenme, işte en az on tane e, kümeye üye toplamaları lazım. Devlet bu konuda çok ciddi hibeler ve yardımlar sağlıyor. E, işte hem eğitim var işin içerisinde, hem fuarlar var, hem işte görüşmeler, organizasyonlar var, yurt dışı seyahatler var ve dolayısıyla ihracata hazırlayan programlar var. Biz de gelecekte tabii ki bunların içerisinde yer alıyor olacağız. Ama belki biraz daha farklı tarzda bir takım yaklaşımlarla bunu sağlıyor olacağız. Ama bunu yapmamız şart. Yani hepimiz gücümüz boyutunda firmaların daha fazla dış ticarete e, inanması ve cesaret etmesi konusunda ve tabii ki eğitme konusunda rol almak durumundayız. Bugün siz de şu anda onu yapıyorsunuz aslında. Ama bizim dış yönderin birinci önceliği ve e, kendi içimizdeki öncelik sıralamasına baktığımızda birinci önceliğimiz mevcut dış ticaretimizin iyileştirilmesi. Daha sağlıklı, daha e, kuralların, kaidelerin daha verimli hale, öncelikle verimliliği arttırmak ve dış ticarette sürdürülebilirlik koyduk biz iki bin yirmi bir mottomuzu. Bizi izleyenler de şu anda bu anlamda e, bu cümleyi mutlaka düşünsünler. Onlar da anlayacaklar ne demek istediğimizi. Sürdürülebilir olmak önemli. Çünkü bir şeyi sürdürülür kılabilirseniz eğer geliştirebilirsiniz.
Tabii.
Siz daha sürdürülebilir kılamadığınız bir şeyi nasıl geliştirebilirsiniz? Bu mümkün değil. İşte bir seneye biraz yukarı çıktık, öbür sene düştük. İşte seneye inşallah tekrar önceki seneyi yakalarız falan. Bu doğru değil. Bizim grafiğimizin sürekli koşar adımlarla yukarı doğru olması lazım. Türkiye'nin buna uygun her şeyi var aslında.
Evet. Şimdi bir de tabii sürecin bir parçası dijitalleşme. Yani dijitalleşme çünkü artık insanlar evinden, bulundukları kentten, şehirden, köyden, tarladan çıkmadan bu işi yapmaya çalışacaklar. Çünkü sıfır temas ya da minimum temasla işleri götürmek zorundayız uzunca bir süre. iki bin yirmi üçün sonuna kadar. Belki daha uzun sürebilecek, bilemiyoruz. Çünkü virüsün mutasyon yapma kabiliyetine bağlı her şey.
Evet.
Yani bütün hayatımız ona bağlı. O sebeple KOBİ'lerin bu anlamda Dijitalleşme süreçlerini çok iyi güçlendirmeleri lazım diye düşünüyorum. Orada orada ne yapmak lazım? Yani onlara bir dijital altyapı desteği sunmak e, gerekir diye düşünüyorum.
Elbette yani e, artık dijital dünyanın içinde değilseniz aslında yoksunuz.
Dışındasınız. Dünyada dünyada değilsiniz, evet.
Dışındasınız. Oyunun dışındasınız.
Tabii.
Çünkü bugün artık bakın fuarları bile biz dijital dünyada yapabiliyoruz. Ee, şöyle de bakmamaları lazım. Dijital dünyanın içinde olabilmek için illa bünyesine işte yazılım departmanı kuracak, bilgisayar mühendisleri alacak. Uu, ben bu, bunun altından kalkamam. Bunlar yüksek mi?
Dememesi lazım. Evet.
Hiç gerek yok. Çünkü her işin bir uzmanı var. Ee, nasıl belli hizmetleri biz dışarıdan, hizmet sağlayıcılardan temin ediyorsak, burada da birçok yazılım şirketi var. Türkiye bu konuda aslında iyi bir noktada ama farkında değiliz geldiğimiz noktanın. Dolayısıyla yararlanabilecekleri şirketler var. O şirketlerden istifade etmeleri lazım. Kaldı ki devlet yardımlarımızda, ihracatta devlet yardımlarında bu konuda da çok ciddi destekler ve hibeler var. Bunlardan istifade edebilirler. Yani burada üçüncü parti diye adlandıracağımız bu firmalardan e, dijitalleşme konusunda mutlaka destek alsınlar ama kendilerini de eğitsinler. Yani sadece onlara teslim olmasınlar, kendilerini de eğitsinler. Bugün dijitalleşme artık bir tek internete bakıyor.
Evet.
İnternete sahipseniz her şeye sahipsiniz.
Evet. Güçlü bir internet altyapınız varsa zaten diğerlerini outsource ederek ya satın alarak pekala yapma imkanınız var tabii.
Yani illa kendiniz program yaptırmanıza gerek yok ki. Kesinlikle. Kesinlikle. Ama bu dünyanın içinde olmanın sizin de söylediğiniz gibi kuralı dijitalleşme.
Son altı dakikamız, onu da Avrupa Birliği ilişkilerine, daha doğrusu İngiltere'ye ayıralım. Çünkü İngiltere ile biz bir serbest ticaret anlaşması noktasına geldik ve İngiltere ile serbest ticaret anlaşması noktasına gelen az sayıda ülkeden bir tanesiyiz. Hatta ciddi bir ön aldığımız söylenebilir. Bizi nereye taşıyacak size göre? İngiltere en büyük partnerimiz ve dış ticaret fazlası veriyoruz İngiltere'ye karşı. İngiltere bizim ihmal edemeyeceğimiz bir pazar. Bu pazarı acaba nasıl elimizde tutabiliriz ve daha fazla büyütebiliriz?
Şimdi aslında İngiltere'nin de Türkiye'ye verdiği önemi anlamış olduk serbest ticaret anlaşmasıyla.
Doğru.
Ee, evet, Avrupa Birliği ile bir tabii serbest ticaret anlaşması imzaladı. Bu beklenen bir durumdu. Biliyorsunuz yılın son günlerine kadar herkes eli böyle yüreğinde bekledi.
Ya böğrümüzde bekledik, evet.
Biz de dahil olmak üzere. Ee, evet, ben de Ankara'daydım tesadüfen o günlerde ve ilk öğrenenlerden biri oldum Türkiye'nin de bu anlamda anlaşmayı imzalandığını prensipte. Ee, ve hemen dernekte de bu konuda arkadaşlarla bunu bir iki toplantıyla istişare ettik, kendi aramızda görüştük. Görüşmelerimizi de sürdürüyoruz. Ee, çalıştaylar yapıyoruz keza bununla ilgili. Tabii Türkiye'yi oyunun dışında tutmamış olması, İngiltere'nin Türkiye ile bir an önce serbest ticaret anlaşması imzalamış olması bizim için sevindirici. Bizim işte meclisimizde de bu konuda tabii kanunlaşması ve meclisten geçmesi lazım. Şu anda henüz askıda yürüyor biraz ve dolayısıyla da henüz ithalatlarımızı yaparken e, vergi muafiyetine başlamadığımız için e, teminat almak suretiyle yapıyoruz.
Evet.
Biraz teknik olarak yoruyor ama bu sonuçta kısa süreli bir geçiş süreci diye bakıyoruz. E, Türkiye ile İngiltere arasındaki ticarette ben azalma beklemiyorum açıkçası. Ama tabii ki e, serbest ticaret anlaşmasının topluluk anlaşmasından farkı menşe anlaşması demek artık.
Tabii.
Yani karşılıklı birbirimize kendi menşeli, evet yani kendi menşeli ürünlerimizde vergi muafiyeti var bundan böyle.
Menşe belgesi göstermek zorundasın.
Yani herhangi bir üçüncü ülkeden aldığımız bir ürünü biz Avrupa Birliği'ne satarken Türkiye'de vergisini, gümrük vergisini aldıysak bunu Avrupa Birliği'ne satabiliyorduk tekrar vergi ödenmesine gerek olmadan. E, oysa ki şimdi sadece Türk menşeli veya İngiltere'den bize gelen eşyalar için, İngiltere menşeli eşyalar için bu söylediğimiz geçerli. Bu belli ölçülerde bizim ticaretimize kısıtlamalar getirebilir ama Türkiye bundan pek de kayıp görmez. Çünkü biz zaten ihracatımızda Türkiye'de üretilmiş Türk menşeli malları İngiltere'ye satıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi aslında e, iyi bir, yani baktığınızda on bir milyar dolar e, gibi bir ihracatımız var. beş buçuk milyar dolar gibi beş beş buçuk milyar ithalatımız var. altı milyar dolara yakın bir dış ticaret fazlası veriyoruz. Bu Türkiye için çok ciddi bir rakam.
Müthiş bir pazar İngiltere bizim için.
Evet, kesinlikle ve bir kere prestij de aynı zamanda. Ee, üstelik de katma değerli ürün satıyoruz biz Avrupa'daki diğer ülkelere göre İngiltere'ye.
Tabii.
Elektronik satıyoruz, otomotiv satıyoruz.
Beyaz eşya satıyor.
Beyaz eşya satıyoruz. Evet. Ben oralarda ihracatımızda gerileme olacağını düşünmüyorum. Hatta avantaja dönüştürmek de bizim elimizde. Ee, fiyatta tabii ki rekabetçi ülkelerin e, vergilerinde şimdi İngiltere'nin ne yapacağını bilmiyoruz. Yani bugün Çin'den aldığı elektronikte artık eli serbest İngiltere'nin. Yani düne kadar Avrupa Birliği ile ortak karar alırken zaten İngiltere'nin Brexit kararı tamamen elini serbest bırakmak.
Tabii. Biraz da bundan dolayı tabii. Evet.
Evet, şimdi acaba Çin'den gelecek veya işte ne bileyim e, uzak doğu ülkelerinden gelecek benzer ürünlerdeki uygulayacağı gümrük vergisi oranını nerelere kadar çekecek? Bunda tabii Amerika'nın e, yeni başkanıyla İngiltere arasındaki diyaloglar, ortak alacakları kararlar.
Evet, ilk görüştüğü kişi oldu biliyorsunuz değil mi?
E, evet ama çok
Yani Joe Biden ilk kez e, Boris Johnson'la görüştü dünyada.
Evet, ama çok normal. Çok normal çünkü planladıkları da buydu.
Evet.
Planları şu anda gidiyor. Ee, tahmin edildiği gibi gidiyor. Yani ben Dünya Gazetesi'nde son yazımda da söyledim. Ee, Trump kaybetti bence. Biden kazanmadı. Trump kaybetti.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Biden'ın şu anda çok önünde önemli bir sınav var. İngiltere ile olan ticareti.
Amerika'ya geçtiniz madem, o zaman üç dakikamız var. Ee, kalan zamanda Amerika için değerlendirebiliriz.
Peki.
Daha doğrusu oradan yatay geçiş yaptık çünkü.
<laughs> Peki, ben aslında İngiltere ile olan ilişkilerine değinecektim ama doğru, haklısınız aslında. Çok ilişkili de konular. Ee, İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri arasında her zaman bir aslında gizli bir şey vardır. Yani konsensus vardır, bir anlaşma vardır.
Yakınlaşma, evet.
E, dolayısıyla İngiltere'nin de bu anlamda hükmünde olan ve iyi ilişkileri olan birçok ülke var dünyada. Kanada, Amerika, işte Yeni Zelanda, Avustralya gibi. E, Amerika Birleşik Devletleri zaten süper güç ve süper güç olma, e, onlarca, onların görüşüne göre süper güç olma yeteneklerini kaybetmemek istiyorlar ve bunun için daha güçlü olmak zorunda olduklarının farkındalar. İngiltere'yi yanlarına almak mecburiyetindeler. Biz İngiltere ile olan ticaretimizde söylemiş olduğum sebeplerden dolayı geriye düşmez diye temenni ediyorum. İngiltere'nin tutumlarına göre e, bu söz konusu olacak ama Amerika ile aynı şeyi söyleyemiyorum. Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ben iki bin yirmi birde iyiye gitmeyeceğini öngörüyorum açıkçası. Ticari açıdan söylüyorum, siyasi açıdan değil ama birbiriyle ilintileri var bunların tabii.
Elbette.
E, ticari açıdan biz Amerika'nın bu anlamda gözde ülkelerinden biri olmayacağız. Zaten Trump da öyle başlattı. Demir çelik sektöründe biliyorsunuz bir tavır sergiledi bize karşı.
Dumping vergileri, evet.
O tavrın ben devam edeceği yönünde bir görüş sergiliyorum. Çünkü Biden Uzak Doğu'ya karşı biraz daha hoşgörülü görünüyor şu anda.
Doğru.
Ama bunlar hepsi aslında uzun vadeli veya orta vadeli Amerika-İngiltere e, bu anlamdaki müzakerelerinin ya da işbirliklerinin E, ilk adımları olarak görüyorum. Gelecekte nasıl bir e, bu anlamda rota çizecekler bilmiyorum ama ha Türkiye için çok büyük bir kayıp mı Amerika Birleşik Devletleri? Değil, ihracatımızda çok önemli bir yere sahip değil çünkü. Ama yine de tabii Amerika Birleşik Devletleri ile bu buna zaman yetmez. Ona bir cümle gireyim bırakayım sadece. Amerika Birleşik Devletleri'nin bundan sonra Avrupa Birliği ile nasıl bir mutabakata veya nasıl bir anlaşmaya, transatlantik vardı hatırlayanlar vardır Trump'tan önce.
Evet.
Tekrar bu anlaşmayı gündeme getirmesini, e, durumunu, e, evet onu ben de yine e, ele aldım onu bir parça.
Bekliyoruz.
Bunu biraz bu anlamda irdelememiz gerekecek. Şu anda bunu ne kadar konuşsak da erken. E, dolayısıyla biraz zamana ihtiyaç var ama günün sonunda biz e, bu siyasi oyunların da e, ticaretin içerisinde çok etkili olduğunu unutmadan siyasetle beraber ikisini çok iyi bir işbirliğiyle, çok iyi bir e, nasıl diyebilirim hani e, ahenkle, tam kelime bu, götürmek zorundayız.
Evet.
Bu ahengi kaybettiğiniz takdirde bir taraftan bir taraf geriye düşüyor. E, iki bin yirmi birdeki pandeminin nasıl bir yön, yol izleyeceği aslında bir anlamda birçok soruyu da cevaplandıracak.
Peki Hakan Bey, çok zevkli bir konuşma oldu, mülakat oldu daha doğrusu. Çok teşekkürler size.
Ben teşekkür ederim.
Böylece son seansın da sonuna geldik. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.